Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle bilgi üzerine konuşacağız. Ee, bilgi üzerine bildiklerimi paylaşacağım. Bildiklerimden çok düşündüklerimi ve ee, bilginin hayatımızdaki yerini bir şekilde konuşmaya çalışacağız, açıklamaya çalışacağız. Bakalım. Ee, geçtiğimiz zamanlarda staja başladım. Ee, veri ambarları üze- tasarımı üzerine bir staj. Ve geçtiğimiz bir hafta boyunca veri kelimesini çok fazla duydum. Bu da beni düşünmeye itti. Veri tamam güzel, hani eee, güzel bir kaynak. Eee, ama aklımda veri ve bilgi ibarelerinin farkı tam oturmamıştı. Ben de sonrasında bunu araştırmaya karar verdim. Ve şunu öğrendim ki veri dediğimiz şey tek başına bir anlam ifade etmeyen, eee, aslında bir nebze bilginin ham maddesi olan kavram. Mesela kırmızı, bir, iki ya da herhangi bir isim, Ahmet, Mehmet. Bunlar tek başına düşününce pek anlam ifade etmiyor. Bizim onlara verdiğimiz anlamlardan ziyade. Yani Ahmet isminin bir anlamı olabilir ama o isim zaten bizim ona verdiğimiz bir anlam ve biz şu an buna odaklanmıyoruz. Veri için derdimiz bu değil. Verinin bilgisinin, bilginin ham maddesi olması konusunda şunu söyleyebiliriz mesela. Ahmet kırmızı bir araba aldı. Bakın, farklı verilerimiz var elimizde. Ahmet, kırmızı, bir araba. Almak ise bu bütün verileri bir bağlamda birleştiren ve e, bizim için aslında bu verilerin anlamlı hale gelmesini sağlayan yegane öğe. Bilginin veriden nasıl oluştuğunu bu şekilde açıklamış olabiliriz mesela. O zaman biraz bilgiye odaklanalım. Bilginin eee, nasıl aklımızda yer edindiğini, bilgiyi nasıl kullandığımızı, bilginin bizim için ne ifade ettiğini belki de yani yirminci yüzyıl filozofları gibi bilginin eee, aklımızda çoktan mı bulunduğu yoksa bilgiyi sonradan mı öğrendiğimiz tarzı bir tartışmaya girecek eee felsefi derinliğe sahip değilim. Ama benim asıl odaklandığım şey de bu değil zaten. Yani benim asıl etkilendiğim şey bilgi konusunda bilginin bize eee, elimizdekilerle neler yapabileceğimizi göstermesi. Mesela diyelim ki bizim elimizde Ya atalarımızı düşünelim, ilkel atalarımızı düşünelim. Onlar mesela efendim söyleyeyim yerde bir tane sopa buluyor. Sonra o sopayı farklı bir şekilde kullanabileceğini öğreniyor. Bakın, öğreniyor. Öğrenme süreci ne dahil olan bilgi gerçekten değerli bir bilgi haline geliyor. Hem biz bu bilgiyi işte kullanınca ya da bu bilgileri geliştirince şu an elimizdeki olan topluma ulaşıyoruz. Şimdi öğrenme yeteneği deyince zaten günümüzde biraz bunun üzerine çok yoğunlaşılıyor. Bilginin e, nasıl işlenebileceği, bilginin nasıl aklımızda yer edindiği ve bilginin e, nasıl makinelerde aktarılabileceği üzerine. Ve bilgiyi ifade etme şeklimiz, konuşmamız, dilimiz bunun makineler tarafından da yapılabilmesine uğraşıyoruz. Çünkü zaten bizlerin insanlar olarak öbür hayvanlardan farkımız dilleri geliştirmiş olmamız ve dilleri geliştirirken bilgiyi de bir şekilde korumayı öğrenmiş olmamız. O yüzden e, milattan önce üç bin iki yüzden öncesine dair fikrimiz var. Alet kullanmayı öğrendiğimizi, e, ateşi kontrol altına almayı öğrendiğimizi biliyoruz ama bunlar hakkında yazılı bir kaynak yok elimizde. Yani onlar hakkında fikrimiz var, e, bilgimiz de var. Ama bu bilgi bizim elimize gelen verileri yorumlayarak çıkardığımız bir bilgi yine. Çanak çömlek buluyoruz. Diyoruz ki aa insanlar işte e, yemeklerini çanak çömlekte saklamayı öğrenmiş. Bunu diyoruz mesela. Ama sonrasında ne oluyor? Kanunlar geliyor. Yazılı kil tabletleri görüyoruz mesela, onları görüyoruz. Diyoruz ki işte biz bir toplum oluşturmuşuz. Biz artık bir kurallar bütünü kur- kurmuşuz. Ne yapmışız? Bu zamana kadar elimizde olan verileri toplayıp onlardan herkesin yararına olabilecek bilgileri çıkarmışız. Ve bu bilgileri herkese herkes kabul etmiş, yani kabul etmeyen de cezalandırılmış vesaire, böyle bir sürece yelken açmışız top insanlar olarak. Bilgi kullanarak bugün mesela biz insanlar e, elektriği kontrol altına alabilmişiz. Yani bilgi aslında mesela diyelim ki e, işte ateş, su, toprak, tahta, bunları mesela hani dört temel element gibi bir algı vardır ya hani. Bunları Avatar The Last Airbender izlediyseniz orada bükebilen e, büyücüler var. Büyücüler mi artık keşişler, her neyse. İnsanların böyle yetenekleri var orada. E, bence bilginin bize kattığı en iyi şeyse Biz bilgiyi kullanarak e, dünyadaki çok fazla şeyi bükebiliyoruz yani hani. Biz e, gidip mesela silikonu büküp transistör yapıyoruz. Sonrasında bu bilgisayar oluyor bize. Sonra bilgisayarla bilgisayar zaten tamamen insanın e, elindeki bilgiyi bükerek, eğerek hani tamamen e, bilgi tutabilen bir makine üretmesi ve bence gerçekten bu büyüleyici bir şey. E, sonrasında biz artık bu bilgi tutabilen makineye kendisini öğrenmesini aşılamaya çalışıyoruz. Bu şekilde yapay zeka ortaya çıkıyor. Ve bu yüzden bilginin bizim elimizde güzel bir güç olduğunu düşünüyorum. Bilgi yani bizlere istediğimiz şeyi yaptırabilir mi? Yaptırabilir. Tabii bilginin yeteneği vardır. Ama kullanmasını bilen kişi için yani. Hani şimdi sadece saf bilgi de o kadar da anlam ifade etmeyebiliyor mesela. Biz şimdi Albert Einstein'ın mesela diyelim ki I E eşittir mc kare. Bunu mesela biliyoruz. Ama biz bunu kullanmayı bilmiyorsak, biz bunu kullanamıyorsak ya da mesela bilginin böyle bir sıkıntısı da var. Hani kimi zaman e, bazı sınırlardan dolayı bildiğimiz şeyleri kullanamıyoruz. O yüzden ya da her konu hakkında o kadar bilgimiz olmayabiliyor. Sadece bizim için bir görsel oluyor o bilgi. Her neyse. Bu sınırlardan uzak kaldığımızda, yani bu sınırların bize engel olmadığı durumda, en azından elimizdeki imkanlarla, yani biz mesela elimizdeki bilgiyi işleyip ışık hızına belki çıkabiliriz. O yüzden Einstein'ın eee izafiyet teorisini test edebilecek kıvama gelebiliriz. Ama ona gelene kadar bizim için önemli olan şey bu bilgiyi işlemeyi bilmemiz değil mi zaten? Hani biz bu bilgiyi işleyebilirsek ışık hızına çıkabiliriz. Belki. Yani şöyle, tamam, böyle bir formül var. Biz bu formülü biliyoruz. Ama bizim bunu test etmek için elimizdeki öbür bilgileri toplayıp onlardan yeni bilgi ortaya çıkarmak ve o bilgileri kullanarak yeni e, bir boyut kazandırmak. Çünkü hani e, bilgi bu noktada gerçekten bir güç, bize bükmeyi sağlıyor. E, dünyayı, dünya algımızı kimi noktada bükmeyi sağlıyor. E, bilgi, öğrendiğimiz bilgiler bizim fikirlerimizi etkiliyor. Bizi e, dünya hakkında daha farklı şekilde düşünmeye itiyor. Ve Bence bizler de insanlar olarak bir noktada bunu açız. Bizler yani doğduğumuzdan beri öğrenmek istiyoruz yani. Hani gidiyorsunuz mesela eee, önce şu kalem buluyorsunuz mesela, ufak bir bebek olduğunu düşünün. Bunu ağzınıza sokuyorsunuz. Bakıyorsunuz ne, ha, bu yenecek bir şey değilmiş. Bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Yani bir noktada deneme yanılma, düşe kalka öğreniyorsunuz bir şeyleri ve eee, bunun sonunda şu anki sahip olduğunuz eee, bilgiye, bilgi hafızasına ulaşmış oluyorsunuz. E, Bence bu da gayet büyüleyici bir şey. Eee, ya umarım bizler insanlar olarak eee, bilginin beynimizde nasıl işlendiğini daha iyi anlayabiliriz ve eee, bu noktada geliştirdiğimiz yapay zekada da geliştirdiğimiz herhangi bir sistemde de bilgiyi ona göre daha verimli ve eee, ya kendi bilgilerimizle bilgiyi işlediğimiz için hani eee, kendimiz bir dalın üzerindeyiz gibi düşünün. Mesela elimizdeki bilgi gibi biz burada oturuyoruz. Biz bunu buradan kesersek kendimiz de düşeriz. Çünkü hani biz zaten o bilginin içindeyiz. Ama biz bu bilgiyi tamamen anlayabilirsek ve bunun mesela bir ağaç olduğunu görebilirsek biz o zaman ona farklı bir açıdan bakabiliriz. O yüzden mesela bilginin eee, kendi sınırlarımız içerisinde yarattığı, kendi beynimiz içinde yarattığı sınırlardan da kurtulup eee, daha farklı bir şekilde, daha işlenebilir ve daha anlamlı bir şekilde bilgiye sahip olabiliriz diye umuyorum. Eee, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.